Evet sevgili değerli izleyiciler, yolumuz orman yolu, resmi orman yolumuz burası. Aracımızla 2100 metrekare Kaz Dağları'nın ortasında orman manzaralı vadideki yerimizin tanıtımını yapıyoruz. Evet sevgili izleyiciler, önümüz bakın yaz kış ulaşım yapabileceğiniz resmi kadastral orman yolumuz. Sınırlarımız buradan başlayıp 30 metre yukarıya doğru devam etmekte. Sevgili izleyiciler, parselimizde yetişmiş çam ağaçlarımız mevcut. Görüldüğü üzere. Bunlar da ayrıyetten tapulu yer olduğu için değerlendirilebilir. Nakite dönüştürülebilir. Evet, sınırlarımızı gösterecek olursak değerli izleyiciler, o ağaçların oradan devam ediyor. Bu çalılığın oradan devam edip buradan dikine arkadaşlarımızın olduğu yol kısmına kadar içerisinde %20-25'lik bazı yerlerde sert, bazı yerlerde %7'lik bir eğime sahip coğrafi yapıya sahip. Burası yatırıma dönük dağ havasında bol oksijen deposu niteliğinde olabilecek lokasyonda benim de yerim olsun diyorsanız sevgili izleyiciler, yatırıma dönük hobi bahçesi niteliğinde alabileceğiniz, yaşayabileceğiniz, hobilerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir yerin tanıtımını yaptık sevgili izleyiciler. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.